Arkadaşlar merhaba. Bugün dört Mayıs Pazar. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bu hafta paylaşılan haberlerde Bor Şeker'in bir sermaye artırım haberi vardı. Burada iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı yüzde üç yüzdü. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı da yedi yüz yirmi milyon T L. Burada kurumlara başvurular yapılacak arkadaşlar. Bor Şeker'in mevcut sermayesi iki yüz kırk milyon T L'den dokuz yüz altmış milyon T L'ye çıkacak. Yönetim kurulu karar tarihi de yirmi bir Nisan iki bin yirmi beş. Yine Türkiye Sigorta'nın sermaye artırım haberi var. Türkiye Sigorta S P K'ya başvuru yapmış. Yönetim kurulu karar tarihi yirmi dört Mart iki bin yirmi beşti. Kar payından bedelsiz pay alma oranı yüzde yüzdü. Türkiye Sigorta sermayesini beş milyar T L artıracak. Yani mevcut sermayesi beş milyardan on milyara çıkacak. S P K'ya da başvuru yapılmış. Yine Anadolu Grup Holding'in sermaye artırım haberi var. Burada da iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı yüzde dokuz yüz. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı da iki milyar yüz doksan bir milyon T L. Anadolu Grup Holding'de S P K'ya yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beş tarihinde başvuru yapmış. Şirketin mevcut sermayesi iki yüz kırk üç buçuk milyon T L'den iki milyar dört yüz otuz beş milyon T L'ye çıkacak. Şimdi bu hafta yapılan işlemlerde ziraat yatırım tarafına baktığımızda ziraat yatırım müşterileri haftayı sekiz milyar altı yüz yirmi milyon T L net alışla haftayı geride bıraktı. Ziraat yatırım üzerinden bu hafta nette en fazla Türk Hava Yolları hissesi alınmış. Hissede net alış sekiz yüz on altı milyon dört yüz bir bin T L. Akbank hissesinde net alış yedi yüz doksan dokuz milyon beş yüz doksan dokuz bin T L. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net alış altı yüz yirmi sekiz milyon üç yüz yetmiş altı bin T L. Türkiye İş Bankası hissesinde net alış dört yüz elli bir milyon altı yüz altmış üç bin T L ve Türkiye Garanti Bankası hissesinde net alış üç yüz yetmiş dokuz milyon iki yüz yirmi iki bin T L olmuş arkadaşlar. İş yatırım tarafına baktığımızda da iş yatırım müşterileri bu hafta altı milyar iki yüz seksen milyon T L net satışla haftayı geride bıraktı. İş yatırım üzerinden nette en fazla alınan hisselerde Türk Hava Yolları hissesi birinci sıradaydı. Türk Hava Yolları hissesinde net alış üç yüz yirmi altı milyon iki yüz doksan sekiz bin T L. Sasa Polyester'de net alış iki yüz seksen dokuz milyon altı yüz otuz iki bin T L. Koç Holding hissesinde net alış yüz altmış üç milyon altı yüz altmış beş bin T L. Anadolu Anonim Türk Sigorta Şirketi hissesinde net alış yüz otuz beş milyon dokuz yüz dokuz bin T L ve Destek Finans Factoring'de net alış seksen bir milyon dört yüz otuz sekiz bin T L olmuş arkadaşlar.
H S B C tarafına baktığımızda H S B C müşterileri dört yüz yetmiş sekiz nokta yedi milyon T L net satışla haftayı geride bıraktı. H S B C müşterileri de bu hafta nette en fazla Türk Hava Yolları hissesini almış. Türk Hava Yolları hissesinde net alış yüz altmış altı milyon sekiz yüz on üç bin T L olmuş. Tofaş hissesinde net alış yüz kırk üç milyon beş yüz doksan altı bin T L. Pegasus'ta net alış yüz yedi milyon sekiz yüz altmış sekiz bin T L. T A V Havalimanları'nda net alış seksen üç milyon dört yüz seksen bir bin T L ve Çimsa'da net alış seksen üç milyon yüz yetmiş altı bin T L olmuş arkadaşlar. BOFA tarafına baktığımızda da Bank of America müşterileri yedi yüz altmış beş milyon T L net alışla haftayı geride bıraktı. BOFA üzerinden bu hafta nette en fazla BİM hissesi alınmış arkadaşlar. BİM Birleşik Mağazalar'da net alış beş yüz kırk altı milyon beş yüz dokuz bin T L. Hacı Ömer Sabancı Holding'de net alış üç yüz doksan sekiz milyon yüz seksen üç bin T L. Pegasus'ta net alış üç yüz yirmi milyon beş yüz bir bin T L. Tekfen Holding'de net alış üç yüz on bir milyon iki yüz kırk altı bin T L. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net alış iki yüz on sekiz milyon T L olmuş arkadaşlar. BOFA üzerinden bu hafta nette en fazla da Türk Hava Yolları hissesi satılmış. Hissede net satış bir milyar yetmiş iki milyon T L olmuş. Yani Türk Hava Yolları diğer hisselere göre açık ara en fazla satılan hisse olmuş. İkinci en fazla satılan hisse Ford Otomotiv. Ford Otomotiv'de net satış yüz otuz dokuz milyon dört yüz altmış iki bin T L. Vişne Madencilik'te net satış yüz yirmi sekiz milyon dokuz yüz dokuz bin T L. Kardemir hissesinde net satış yüz dokuz milyon dokuz yüz altmış yedi bin T L ve Öz Ata Denizcilik'te net satış yüz sekiz milyon altı yüz dört bin T L olmuş arkadaşlar. Oyak Yatırım tarafına baktığımızda Oyak Yatırım müşterileri de altı yüz kırk dört buçuk milyon T L net satışla haftayı geride bıraktı. Oyak Yatırım üzerinden de bu hafta net en fazla Ford Otomotiv hissesi alınmış. Ford Otomotiv'de net alış doksan dört milyon dört yüz yetmiş üç bin T L. Öz Ata Denizcilik'te net alış altmış dört milyon iki yüz doksan altı bin T L. Erdemir Ereğli'de net alış elli altı milyon sekiz yüz yetmiş iki bin T L. Petkim hissesinde net alış elli üç buçuk milyon T L ve Hacı Ömer Sabancı Holding'de net alış elli iki buçuk milyon T L olmuş arkadaşlar. Ak Yatırım tarafına baktığımızda da Ak Yatırım müşterileri elli nokta altı milyon T L net alışla haftayı geride bıraktı. Ak Yatırım üzerinden de bu hafta nette en fazla Koç Holding hissesi alınmış. Hissede net alış beş yüz altmış dokuz milyon iki yüz on bir bin T L. Hacı Ömer Sabancı Holding'de net alış dört yüz yirmi altı milyon altı yüz yetmiş altı bin T L. Migros'ta net alış üç yüz otuz iki milyon iki yüz doksan dört bin T L. BİM Birleşik Mağazalar'da net alış iki yüz elli yedi milyon üç yüz otuz bir bin T L ve Türk Telekomünikasyon A Ş'de net alış yüz kırk dokuz milyon yüz kırk yedi bin T L olmuş arkadaşlar.
Yatırımcı sayılarına baktığımızda borsamızda yatırımcı sayısı en fazla olan hisse senedi Tüpraş'mış. Tüpraş'ta yatırımcı sayısı bir milyon yüz yetmiş dört bin altı yüz elli kişi. Türk Hava Yolları hissesinde yatırımcı sayısı bir milyon yirmi bin sekiz yüz on kişi. Sasa Polyester'de yatırımcı sayısı altı yüz doksan dört bin sekiz yüz dört kişi. Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları A Ş'de yatırımcı sayısı altı yüz kırk bir bin yedi yüz kırk beş kişi. Türkiye İş Bankası hissesinde yatırımcı sayısı beş yüz seksen iki bin sekiz yüz altmış beş kişi. Aselsan'da yatırımcı sayısı beş yüz kırk yedi bin sekiz yüz seksen yedi kişi ve Hektaş hissesinde yatırımcı sayısı beş yüz yirmi bin iki yüz beş kişi. Erdemir Ereğli hissesinde yatırımcı sayısı beş yüz beş bin dört yüz kırk beş kişi. Altınay Savunma'da dört yüz altmış altı bin altı yüz doksan beş kişi. Reeder Teknoloji'de dört yüz elli bir bin dokuz yüz otuz üç kişi. Koç Holding'de dört yüz elli bir bin beş yüz doksan üç kişi. Astor Enerji'de üç yüz seksen bir bin yüz elli dört kişi. Pegasus Hava Taşımacılığı'nda üç yüz yetmiş bir bin yüz yirmi yedi kişi. Tab Gıda'da üç yüz altmış bin üç yüz yetmiş üç kişi ve Kontrolmatik hissesinde yatırımcı sayısı üç yüz kırk dört bin iki yüz kırk üç kişi olmuş arkadaşlar. Şimdi bu hafta arkadaşlar yirmi sekiz Nisan iki Mayıs haftasında BIST yüz endeksi yüzde iki nokta seksen birlik kayıpla haftayı dokuz bin yüz altmış yedi nokta elli sekiz puandan kapattı. BIST yüz endeksinde haftalık bazda net para çıkışı beş milyar doksan beş milyon yedi yüz on sekiz bin T L oldu. BIST otuz endeksinde net para çıkışı iki milyar yüz yirmi yedi milyon yedi yüz elli dokuz bin T L ve tüm hisseler bazında da borsamızda net para çıkışı on altı milyar yüz doksan altı milyon T L olmuş. Bu hafta nette en fazla para girişi olan hisselerde de Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş hisseye net para girişi dört yüz seksen milyon üç yüz otuz sekiz bin T L, Türkiye İş Bankası hissesinde net para girişi üç yüz yetmiş milyon üç yüz seksen üç bin T L, BİM Birleşik Mağazalar'da net para girişi üç yüz elli dört milyon dokuz yüz otuz bir bin T L, Yaprak Süt'te net para girişi üç yüz on bir milyon dört yüz yedi bin T L ve Türkiye Garanti Bankası'nda net para girişi iki yüz seksen dokuz milyon yedi yüz yirmi bir bin T L olmuş arkadaşlar. Sizlerle R T A laboratuvarlarının finansallarını paylaşacağım. R T A laboratuvarları çeyreklik bazda en yüksek net karını bu zamana kadar iki bin yirmi üç ikinci çeyrekte açıklamış. iki bin yirmi üç ikinci çeyrekte üç yüz kırk sekiz milyon net kar açıklayan şirket bu son bilançoda da iki yüz on dört nokta dokuz milyon T L net kar açıkladı. Bu bilançoda açıklanan net kar rakamı R T A laboratuvarlarının bugüne kadar çeyreklik bazda açıklamış olduğu ikinci en yüksek net kar rakamı oldu arkadaşlar.
Ve hissede Cuma günü tavan fiyattan kapattı. yüzde dokuz nokta dokuz yükselişle üç T L sıfır dokuz kuruş fiyattan hisse kapatmış. iki bin yirmi beş birinci çeyrekte iki yüz on dört nokta dokuz milyon net kar. Bir önceki bilançoda net karı yirmi altı milyondu. Ondan önceki iki bilançoda zararı vardı. iki bin yirmi dört üçüncü çeyrekte yüz iki milyon net zarar açıklamışlardı. İkinci çeyrekte on dokuz milyon net zarar. iki bin yirmi dört birinci çeyrekte de yüz yetmiş dört milyon net karı vardı. Yani kar olarak baktığımızda ikinci en yüksek karını açıkladı ve güzel de bir kar açıkladı ama burada şu detayı da sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Esas faaliyette zarar var. Esas faaliyet zararı sekiz nokta yedi milyon T L. iki bin yirmi dört birinci çeyrekte ise esas faaliyet karı bir nokta iki milyondu. Burada yatırım faaliyetinden bir altmış bir milyonluk bir geliri var. iki bin yirmi dört birinci çeyrekte bu yatırım faaliyetinden gelir bir buçuk milyondu. Şöyle baktığımızda menkul kıymet satış karı varmış. altmış bir nokta altı milyon buradan bir geliri var. Hasılat tarafına baktığımızda hasılatı elli iki milyon. Sürdürülen faaliyetler vergi öncesi karı da iki yüz otuz dört milyon ve dönemlik baktığımızda da çeyreklik bazda iki yüz on dört milyon bir net karı var. Yani bu kar tabii ki esas faaliyet karı olsaydı çok daha iyi olurdu. Yani grafiğine baktığımızda da hissenin fiyatı iki bin yirmi üçte görmüş olduğu Ağustos-Eylül dönemi seviyelerinden fiyatlanıyor. Hisse altı buçuk T L'leri görmüş. Şu anda üç T L sıfır dokuz kuruştan fiyatlanıyor. R T A laboratuvarlarının ödenmiş sermayesi beş yüz milyon T L. Birinci çeyrekteki net karı iki yüz on dört nokta dokuz milyon. Son dört çeyreğe baktığımızda yani son bir yıldaki net karı doksan üç milyon T L. iki bin yirmi dört birinci çeyrek sonunda da son bir yıldaki net karı altmış dört milyondu. Yani yıllık bazda baktığımızda geçen yıla göre yüzde kırk dört net karında bir artış var. Net borcu yüz elli bir nokta yedi milyon. Son bir yıllık net karının bir nokta altı katı net borcu var. Yıllık FAVÖK'te sekiz yüz bin T L. FAVÖK oldukça düşük. Öz kaynakları rekor seviyeye ulaşmış. Bu zamana kadarki en yüksek öz kaynak seviyesine ulaşmış. Öz kaynakları bir milyar dokuz yüz on yedi milyon T L oldu. Bu öz kaynağa göre bedelsiz sermaye artırma potansiyeli yüzde iki yüz seksen üç. iki bin yirmi dört birinci çeyrekte öz kaynakları bir nokta dört milyardı. Yani bir yılda öz kaynaklarını beş yüz üç milyon T L artırmış. Yani yıllık bazda öz kaynaklarını yüzde otuz beş nokta altı artırmış.
Öz kaynaklarını güzel bir biçimde artırdığı için de piyasa değeri defter değeri oranını sıfır nokta seksen bire düşürmüş. Fiyat kazanç oranı da on altı nokta altı. Şirketin piyasa değeri bir milyar beş yüz kırk beş milyon T L, defter değeri ise bir nokta dokuz milyar. Yani piyasa değeri defter değerinden üç yüz yetmiş iki milyon aşağıda işlem görüyor. Ve son bir yıldaki defter değeri artışı da beş yüz üç milyon T L olmuş arkadaşlar. Yani öz kaynak artışından kaynaklı P D D D'sini güzel bir biçimde düşürmüş. Ama dediğim gibi bilançosunda esas faaliyet karı olsaydı kar çok daha iyi olabilirdi. Ve Cuma günü de hisse tavan fiyattan kapatmış. Yine Bloomberg'de şöyle bir haber var. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Çin'in A B D ile tarife pazarlığında yeni aşama. Burada açıklama şöyle. Pekin yönetimi A B D Başkanı Donald Trump'ın gümrük tarifelerini artırması ve Çin'in karşılık vermesiyle tırmanan ticaret gerilimini yumuşatmak ve pazarlığa başlamak üzere fentanil ve öncü kimyasalların ihracatının kontrolü konusunda Washington yönetimine güvence vermeye hazırlandığı ileri sürülmüş. Tabi bu ticaret savaşları borsaya da çok olumsuz, borsalara daha doğrusu diyeyim, dünya borsalarına da çok olumsuz yansıyor. Bir de şöyle bir haber var. Bu hafta dolar ve euro kazandırmış. Bu hafta Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi hafta yüzde iki nokta seksen bir değer kaybederek, e, tamamlamış. yirmi dört ayar külçe altının gram fiyatı yüzde sıfır nokta otuz yedi azalışla dört bin kırk liraya, Cumhuriyet altının fiyatı da yüzde sıfır nokta otuz altı değer kaybıyla yirmi yedi bin üç yüz yirmi liraya gerilemiş. Doların satış fiyatı da yüzde sıfır nokta otuz dört artışla otuz sekiz buçuk lira, Euro'nun satış fiyatı ise yüzde sıfır nokta otuz altı yükselişte kırk üç T L seksen yedi kuruşa yükselmiş. Geçen hafta elli bir T L yirmi üç lira olan İngiliz sterlininin satış fiyatı bu hafta yüzde sıfır nokta kırk yedi değer kazanarak elli bir T L kırk yedi kuruşa yükselmiş. İsviçre frangı ise önceki haftaya kıyasla yüzde sıfır nokta doksan üç yükselişte kırk altı T L yetmiş yedi kuruş fiyattan alıcı bulmuş. Bir de borsamızda tedbir getirilen hisseler vardı. Bunları da sizlerle paylaşacağım. E, yirmi sekiz Nisan Pazartesi günü Destek Finans Factoring. Destek Finans Factoring payları yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredili işlemlere konu edilemeyecek. Çemaş Döküm payları da yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar emir paket tedbiriyle işlem görecek. Döktaş Dökümcülük payları otuz Nisan iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredili işlemlere konu edilemeyecek. Odine Solüsyon payları otuz Nisan iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. Papilon savunma payları da otuz Nisan iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. Yine tedbir getirilen hisselerde Sanifoam payları otuz Nisan iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. Vanet Gıda payları da otuz Nisan iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar emir paketi tedbirle işlem görecek. Yine Formet Çelik Kapı payları iki Mayıs iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından otuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. Tera Yatırım Menkul Değerler A Ş payları iki Mayıs iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından otuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. Doras Holding payları da iki Mayıs iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından otuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. Yine Hedef Holding payları beş Mayıs iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından dört Haziran iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. Son olarak da Edip Gayrimenkul Yatırım Sanayi ve Ticaret A Ş payları beş Mayıs iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından dört Haziran iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. En son tedbir getirilen hisselerde bunlar da arkadaşlar şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.